Derneği Genel Başkanı Kazım Ergün emekli bayram ikramiyesinin 2500 liraya yükseltilmesini istedi. Ergün, 2018'de en düşük emekli aylığı baz alınarak ödenen bayram ikramiyesinde aynı gösterge dikkate alınsaydı 2500 liraya ulaşacağını söyledi. Enflasyona göre bir hesap yapılması halinde ise 2903 liraya yükseleceğini işaret etti. Bugün geldiğimiz noktada enflasyon ve hayat pahalılığı karşısında 1100 liralık bayram ikramiyesinin değeri azalmıştır. Dernek olarak ikramiye rakamın en düşük emekli maaşı olan 2500 liraya yükseltilmesini istiyoruz dedi. Ergün, Cumhurbaşkanımızdan beklentimiz emeklilerimizin yüzünü güldürecek bir rakamı bayram müjdesi olarak açıklamasıdır. Milyonlarca emeklimiz bu müjdeyi bekliyor dedi.